Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Şimdi birinci dersimize başlıyoruz. Okuma ve konuşma için yararlı olmuş 100 Metin kitabından Piknik metnini okuyoruz şimdi. Piknik. Bugün hava çok güzel ve güneşli. Tamer'in öğrencileri Çabuk Barajı'na pikniğe gidiyorlar. Okuldan bir otobüse biniyorlar. Pikniğe 30 öğrenci ve 8 öğretmen gidiyor. Orada yemek için meyveler, peynir, ekmek ve salam alıyorlar.
Ehtiyot bo'ling, eshiklar yopiladi. Keyingi bekat Mashinasozlar.
Bir öğrencinin teybi ve güzel kasetleri var. Bazı öğrencilerin de topları var. Otobüs saat 11'de kalkıyor ve 20 dakikada baraja gidiyor. Orada tahta masalar ve sıralar var. Öğrenciler ve öğretmenler masalarda oturuyorlar. Yemek yiyorlar.